Buradaki düzeni sağlamak zorundayız. Burası sağlam sağlam. Yapmaya değil. Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Çeker misiniz? Çık şuradan. Çık şuradan. Terbiyesizliğe bak. Önümü kesemezsin sen. Çık şuradan. Sensin terbiyesiz. Çık şuradan. Çık şuradan. Sakin ol. Sakin.
Her şeyini yapıyoruz. O kuşun, kurdun yiyeceği her şey bu. Bunlar bunu kesmesin, bunu geri çeksinler, bu şeyi geri çeksinler. Biz bunu, bununla doyuyoruz. Sabah kalkınca kömür koymuyoruz sofraya. Sabah kalkınca yumurtayı yağına pişiriyoruz. Yediden yedi kuşumuz, kurdumuz, her şeyimiz bununla oluyor bizim, bununla. Bu olmadı mı biz olmayız. Yeter ki çeksinler elim, üstümüzden elinizi, yeter. Bıktık artık şu zeytin yasasından. Bıktık, nefret ediyoruz. Ben sabaha kadar hiç uyumadım duyunca. Bir haftadan belki ağlıyorum ben.